Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yaz aylarına damga vuracak daha bir diziden yepyeni kareler getirdim. Başrollerini Ayça Ayşin Turan'ın ve Alp Navruz'un paylaştığı Ada Masalı dizisi bu yazın en favori dizilerinden biri. Herkes heyecanla dizinin başlamasını bekliyor ve setten ilk kamera arkası görüntüler yayınlanıyor arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.